Bu videoda Kürt iltica görüşmelerinde sorulan sorular ve Kürt iltica başvurularında dikkat edilmesi gereken püf noktaları neler, size onlardan bahsedeceğim. İltica memuru öncelikle sizin Kürt olduğunuzu anlamaya çalışacak. Örneğin size ana diliniz Kürtçe mi, evde Kürtçe mi konuşuluyor, doğum yeriniz neresi gibi sorular soracak. Ayrıca HDP üyesi misiniz, değil misiniz bunu sorabilir. HDP üyesi iseniz ya da HDP için gönüllülük yapmışsanız neler yaptınız? Ne tür görevleriniz oldu? Mitinglere, eylemlere, etkinliklere katılıyor muydunuz? Bunu öğrenmek isteyebilir. Bunlara ek olarak Kürt olduğunuz için Türkiye'de başınıza gelen kötü olayları size soracak. Görüşme öncesinde detaylı olarak yazılı ifadeniz tabii ki memura veriliyor. Yani memur sizin bütün hayat hikayenize hakim. İltica görüşmenizde başınıza gelen bütün olayları konuşmaya vakit bulamayabilirsiniz. Bu tamamen doğal. Size Kürt kimliğine sahip olduğunuz için başınıza gelen en kötü olay nedir ya da polisten şiddet gördünüz mü diye sorabilir. Böylece başınıza gelen olayları anlatmaya başlayabilirsiniz. Onun dışında çocukken Kürt olduğunuz için yaşadığınız sorunları, ayrımcılıkları sorabilir iltica memuru. Mesela okul hayatınızda akranlarınızdan Kürt olduğunuz için şiddet gördünüz mü? Hocalarınız tarafından dışlandınız mı diye sorular duyabilirsiniz. Okul dışında iş hayatınızda da yaşadığınız problemler olduysa onlardan bahsedebilirsiniz. Yaşanılan ayrımcılıklara ek olarak Türkçeyi aksanla konuşmanız ya da Nevruz gibi Kürt etkinliklerine katılmanız nedeniyle kötü muameleye uğradıysanız bunları belirtin. Ve eğer sosyal medyada Kürt hakları hakkında paylaşımlar yapıp sorun yaşıyorsanız, Türkiye'de yapılan GBT aramalarına girdiğinizde polis size Kürt olduğunuz için farklı ve dışlayıcı davranıyorsa bu sorunlardan da mutlaka bahsedin. Bir de erkeklere askere gidip gitmediği soruluyor. Ve eğer askere gittiyseniz ve askerde yaşadığınız problemler varsa bunları anlatın. İşte arkadaşlar.